Cem Durul, Fair Play Events ve bilinen adıyla aslında Türkiye Halı Saha Ligi Rakipbul Ligi'nin de kurucu.
Halı saha ve benzeri organizasyonlar, bu tip şeyler e, revaçta mı?
Şu anda halı saha futbol aslında ki biz bunu gerçekten profesyonel futboldan, on bir on bir futboldan, açık saha futboldan ayırıyoruz. altıya altı dünyada mini futbol olarak geçen halı saha futbolu şu anda dünyada ve Türkiye'de aslında en çok pratike edilen spor olarak geçiyor ki zaten inşallah gelecekte biz bunu olimpiyat komitesine de kabul ettirmek istiyoruz farklı bir spor olarak.
Evet. Evet. İnşallah.
Farklı bir disiplin oynanan bir spor çünkü ve Türkiye'de altı milyon tane halı saha oyuncusu olduğunu şu anda bu tarihte hiçbir halı saha turnuvasına e, nasip olmamış bir rakamdır.
Tabii.
on altı ile kadar rakipbul projesi e, gelişti ve iki yüz elli bin oyuncuyla şu anda oynanan bir lig. Şu anda yılda yirmi beş bin tane maç oynanıyor rakipbul Ligi'nde ve maçların tamamı yerli ve canlı olarak yayınlanıyor. Ve internette görüp indirip bunu sosyal medyada paylaşıp fenomen olabiliyor. Halı sahanın fenomen futbolcularını ortaya koyduk. dört beş milyona kadar izlenen videoları var bazılarının ve Avrupa'daki ve dünyadaki muadillerimizi de ortaya katarak onlarla da Dünya Halı Saha Federasyonu'nu kurarak Rakipbul'un ilk şampiyonu, örnek veriyorum İstanbul, İzmir, Ankara, Antalya, Adana şampiyonları yıl sonunda birleşerek Antalya'da Türkiye finallerini oynuyorlar.
Var, evet.
Türkiye'nin en iyi halı saha takımını belirliyoruz ve Türkiye'nin en iyi halı saha takımını da Dünya Halı Saha Şampiyonası'na yolluyoruz. iki bin on dokuzda mesela Yunanistan'da oynandı. beIN Sports'ta bütün maçlar canlı yayınlandı.
Türkiye'de giderek e, artan ve ön plana çıkan e-spor diye bir kavram çıktı.
Evet, e-spor pazarına futbol organizasyonları, yani daha doğrusu online FIFA turnuvalarıyla, futbol turnuvalarıyla giriş yaptık. Sahaların kapanmasından sonra on sekiz Mart günü biz ilk e, turnuvamızı açıkladık. Evde kal turnuvaları biliyorsunuz o dönemde çok modaydı zaten. Ve o yüzden de şu anda Rakip e-spor e, adı altında bir markayı ortaya koyuyoruz. Önümüzdeki haftadan itibaren duyurularına başlayacağız. Ağırlıklı olarak futbol olmak üzere e, birçok strateji oyunlarında, savaş oyunlarında bu turnuvaları düzenlemek istiyoruz.
Bilyoner Rakipbul Ligi sponsorları
Gaming'de Türkiye çemberin içine kendini atabilir çünkü çok ciddi genç, genç bir nüfus var.
Milyoner nokta com, Nike,
Hem saha aktivitelerine, insanların hani böyle fiziki aktivitelerine yönelik bir şeyler yapıyorsunuz.
Powerade, Joga Atletik, Intersport
Hem de e-sporla ilgileniyorsunuz.
ve Radyo Spor sundu. Bilyoner Rakipbul Ligi sunar.